On dokuz yaşında kanserden ölen Heya'nın cenazesi defnedildi. O gece İmam Hatip hocası Z B gece yarısı mezardan çıkardığı cesede yirmi üç gün tecavüz etti.
Ney? Yapmayın oğlum böyle şeyler, saçmalamayın.
Çok.
Oley lan, tuvaletini temizlemişler. Yani en azından tamir etmişler herhalde. Ben de şey yaptım. Bakınız bok yok. Ama klozeti açmaya korktum açıkçası. Burayı ben yüz kere daha temizlersem. Bir de klozeti değiştireceğim. En azından bir adım, bir adım, bir adım önemli. Yatak matak falan. Merhabalar. Bir A V M'deyim, önemli değil. Kendime çamaşırlık aldım A V M'nin dışından, çok iyi oldu, yirmi beş lira. Bir de şey yaptım, spor salonuna gidip duş aldım bir yere. Çünkü evdeki duş hala bozuk. Olay şu, ben bunu dayanamıyorum. Hemen oynayasım geliyor. Benim paramı çalarsan seni var ya burada. Anana, oho, burada bir yazacak ki ben ondan sonra basacağım ona ya. Of. Ne salak. Burada bir yazmayınca ben de... Hadi. Şu ayıyı bana al, ben alacağım artık o ayı. O ayı benim. Bence çok iyi pozisyon. Basıyorum. Ha. Şu, bu var ya, bu gitsin babasınınkini alsın. Bu ne lan böyle, bıraktı ayıyı orada. Bu, bunlar hep para tuzağı, kanmayın böyle şeylere. Selam beyler. <clears throat> Bugün ne yaptım ben? Bugün ne yaptık? Burada bayağı bir yankı yaptığına eminim. O yüzden ses konusunda biraz sıkıntı çekeceğiz. Çünkü hiç mobilyamız yok. Mobilyamız. Mobilyamız yok. Ee, bir çamaşır makinem olmamasına rağmen bir çamaşırlık aldım. Neden? Çünkü tabii hafta önce Emre'nin evinde çamaşır yıkamıştım. Onlar şuraya ben serdim, gösterdim vloglarda, kurumuyor abi. Kurumadığı için de ben de biraz tabii bazıları nem kokmuş, onları bir daha yıkamak lazım. Ben de dedim ki bir çamaşırlık alayım dedim, o kırıldı ben açarken. Ya var. E bunun yarısı hep yere döküldü. Bu ne ya? İki yıl garantiliymiş. Bildiğimiz yıllardır olan çamaşırlık. Bakayım. Vallahi ondan. Oo. Bir de bu böyle bir çapraz durur evlerde. Niyeyse şöyle bir koyarsın onu. Buna ben şimdi şöyle yapayım da. E bu aldığımız gibi kırıldı bu. Baksana. <laughs> Bunun kendine hayır yok lan. Bunlar önemli. Maazallah. Takalım da şey olmasın. Bir kavurma pilav yedim. Çok güzel. İkincisini niye yiyorsun ki? Şiştim kocaman oldum ya. Bir tane ye insan gibi vazgeç. <laughs> Niye ikinci yiyorsun? Çok para tutuyor. Böyle olur mu bak, şişmanlıktan eğilince konuşamıyorum. Çok para tutuyor. Hani böyle yiyorsun kavurma pilavı, yiyorsun kavurma pilavı, büyük para tutuyor yani.
İlginç bir şekilde o kadar da nem de tut, yani kokmuyor. Bir bazısı kokmuş da. Çamaşır nasıl asılır? Donlarımız var ve donu böyle koyarım. Bir don, iki don, üç don, tişört bu. Dört don, beş don. Bu arada don yıkamışım. Bu tişörtü de çok seviyorum. C B R incelemesinde giymiştim herhalde. Altı don. Bir aylık don var beyler. otuz tane falan çıkabilir. Çünkü ayda bir kere çamaşır yıkamayı tercih ediyorum. Zaten burada çamaşır makinem olmadığı için ayda bir kere hepsini yıkarım. Bu mesela bu bayağı kokmuş. Bunu bu şöyle ayırayım. Evet, sekiz don, dokuz don. Çamaşır, çamaşır asma bloğu. <laughs> Ya çok iyi, hoş da ya bu hiç istediğim gibi giyinemiyorum yıllardır. Yani o kadar güzel giyinmek istiyorum ki, yani böyle çok şık giyinmek istiyorum. Ama şişman olduğum için çok şık giyinmek olmuyor kolay kolay. Şişman adama kıyafet yakışmıyor çünkü göbek denen bir şey olduğundan dolayı. Ya da çok pahalı şık giyinmek. Benim ist-, yani bir de ben bir anda parayı bulsam öyle giyinmeye başlasam herkes çok şaşırır. üç don daha aldım. Neredeyse bir de şu içeride bir on don daha vardır. yirmi günlük donum var. Neden bu kadar çok donun var diye bir sorun. Sorun. Çünkü benim çok uzun süredir evim yok. Yani Ankara'da da böyle bir arkadaşımın evinde yaşıyordum. Burada da bir arkadaşımın evinde yaşadım falan derken o çamaşır yıkama mevzuları hep sıkıntı oluyor. Ya en çok, en sık değiştirdiğin şey de don. Yani donunuzu değiştirin abi. Sık sık. Her gün donunuzu değiştirin. Yani tavsiye ediyorum. Pis olursunuz, pişik olursunuz. Bakteri olur o aşağılar hep. Bu don değişecek. Bundan sonra donunu değiştirmeyen adam beni izlemesin abi. Ben donunu değiştir <laughs> donunu değiştirmeyen adama içerik üretmiyorum. Onun kıçı falan sarı olur. Götünüzü de iyi temizleyemezseniz hep sıkıntı olur. O yüzden taharet de alın. Taharetlenin. Kıçınızı iyi silin hep. Bunlar önemli. Temiz olun abi. Bakımlı olun. Hep bana soruyorsunuz kadınlar neden böyle yapıyor? Kadınlar neden şöyle yapıyor? Bir kere bakımlı olmanız lazım. Bakımlılık, en azından temiz olmak şart. Temiz olmayan adamı ne yapsın kadın? Değil mi? Bakın her yer don olduğu gibi. Evet. <clears throat> Ha ne diyordum?
Güya çorabı yıkadık hala bok kokuyor. Bu ayakkabıyı aldık hava alıyor diye ta geçen sene yurt dışında da o vardı. Her yeri hava alıyor, her yeri kokutuyor. Ben anlamadım ki bu çorabı bugün aldım giydim. Ayağım koktu iki dakikada. Bu nedir ya? İyi adamdı Kazım amca. Size Kazım amcanın hikayesini anlatayım mı? Kazım amcaya Şekerci Kazım derlerdi. Neden Şekerci Kazım derlerdi? Kazım amca yanında sürekli bir poşet şeker taşırdı. Sürekli herkese, herkese, sokakta gördüğü, göz göze geldiği herkese şeker dağıtırdı Kazım amca. Kazım amca benim dedemin amcasının oğlu. Sonradan, ya ironiktir, çok özür diliyorum. Hani biraz gülebilirsiniz, sıkıntı değil. Katarak olup öldü. Şekerden dolayı. Ama Kazım amca şekerci Kazım amcaydı. Ben Kazım amcanın yanında ilk paramı Kazım amcadan kazandım ben. Sene tabii bilmiyorum, hatırlamıyorum eskilerde. Ben işte, ben diyeyim on bir, siz deyin on iki, on üç olabilir. Bunları da böyle koydum mu bu çamaşır işini çözdük. Şu donlar bir kurusun abi. Şu donlar artık yeter. Ne diyordum? Ha. Sandalyem yok oturacak ya. O da büyük sıkıntı. Ayakta anlatacağım. Yatağa koyup onda oturuyorum. Şekerci Kazım amca abi. Orada iş yapayım ya. Ben iş yaparken anlatayım abi. Herkese şeker dağıtırdı. Neyse. Herkese. Bak onuncu defa söyleyişim ama gerçekten herkese şeker dağıtırdı. Bayram namazına giderdik. Kazım amca bayram namazında bütün camiye şeker dağıtırdı. Ve hatta bu herkese kısmını şöyle anlatayım. Kazım amcanın orası çiftlik gibiydi. Kazım amcanın çiftliği, yani böyle fındık bahçesinin içinde evi vardı. Orada da yaşıyordu. Giresun'da olanlar bilirler. Seka'ya doğru giderken Seka'nın sanayi sitesi vardır orada Giresun'un. Orada ileride eskiden sağlı sollu fındık bahçeleri hep duruyordu. Sonra orada taş ocağı yaptılar, patlattılar, ettiler falan. Orada dereyi açtılar sanayi büyüsün diye. Yol geçti falan filan. Oralar hep bozuldu. Benim çocukluğum orada Boğacık Deresi vardır. Boğacık Deresi'nde balık tutardım ben o zamanlar ki o zaman da yukarıdaki tavuk çiftlikleri yüzünden pislenmeye başlamıştı. Şu an gitseniz görseniz böyle Boğacık Deresi'ni bok götürüyor yani. Gerçekten hiç kıymetini de bilmiyoruz elimizdekinin. O Boğacık Deresi'nin kıyısına doğru Kazım amcanın yeri vardı. Kazım amca orada şey, şeker dağıtıyordu abi. Fındık topluyordu falan filan. Kazım amca o kadar çok şeker veriyordu ki herkese. Koyunlar, bak koyunlar var. Şeker hışırtısını duyduğu anda, bak koyunu toplamasına gerek kalmıyordu bu arada. Şeker hışırtısına bütün koyunlar başına toplanıyordu.
Şekerci Kazım. Şekeri hışır hışır eriyordu onun kabını. Bütün inekler, danalar şekere koşuyordu ve köpekler falan hepsi yani. O derece bir yerde. Kazım amca sepet örerdi bazen boş zamanlarında. Kazım amca iyi bir adamdı. Ben Kazım amcadan ilk paramı kazandım. Fındık toplamadım tabii ki. Fındık toplamaktan <laughs> nefret ederdim ben. Fındık toplamak dünyanın en nef- iğrenç şeylerinden biri. Çünkü böyle daldan şöyle şöyle çekersiniz ve o Karadeniz'in o neminin içinde şöyle bayırda her yerinize her türlü böcek girer. Yani nefret edersiniz. <laughs> Böcek girer, sakatat vardır, kanını emer, bilmem ne var, bir sürü fındık toplamayı hiç sevmem. Bir de ikinci bir çeşidi var. Gidersin ağacı sallarsın, yerden toplarsın. Sürekli bir eğilip kalkma durumu. Önde sepet bilmem ne falan. <laughs> Eziyet işler. O yüzden ben de fındık taşırdım. Yani fındık çuvalı taşıyabilecek seviyeye gelene kadar fındık topladım. Sonra fındık taşıdım. Keşke bu sene fındık toplamaya gitsek ya. Güzel olabilir aslında. Bir hafta fındık toplamaya gidebiliriz. Söz vermiyorum. Eğlenceli olur. Fındık topluyoruz diye. Kazım amca olsa orada yine rahmetli ya. Öl- ölmedi mi acaba lan adam? Şimdi ölmemiş adamı da rahmetli <laughs> deyip durmuyorum. Ben öldü diye hatırlıyorum da. Neyse. Öl öldü öldü. Sonra şöyle bir durum var. Ben de taşıyordum abi. Kazım amcanın orada sürekli fındık taşıdım. Çünkü mesela çuvalla bazen harar denen büyük fındık sepetleri vardır. Ona fındık koyarsın, böyle sırtında taşırsın, hararı boşaltır, tekrar aşağı indirirsin. Bazen de aynı sistem çuvalla yapılır. Çuvalla taşıması biraz daha rahat oluyor. Bazen pozisyona göre harar daha iyi oluyor falan filan. Ne bileyim, yetişkin adama çuvalı tam dolduruyor, böyle basıyorlarsa bana böyle biraz daha az bastıkları bir sistemde ya da yetişkin iki çuval taşıyorsa ben bir çuval taşıyordum falan. Orada ben para kazandım. İlk paramı orada fındık taşıyarak kazandım ve Kazım amcanın orası çok güzel bir yerdi. Yani dere, dereden balık tutardım, fındık toplardım, Kazım amcayla çay içerdim. Kazım amca bana gerçekten kocaman bir adammışım gibi muamele ederdi. Yani yaşına rağmen benimle oturup saatlerce konuşup çay içtiğini, benimle fındık topladığını, beni gezdirdiğini, her şeyi hatırlıyorum. Sonra yıllar sonra Kazım amcayı iki bin on iki senesinde falan görmeye gittim. Ee, o arada tabii şöyle bir şey oldu. Yani işte böyle içkiye başlamak, sigaraya başlamak, ergenlikti bilmem neydi falan, Karadeniz'e gelip gelmez olduğum bir dönem var. on beş ile yirmi dört yaş, yirmi üç yaş arasına kadar falan. O arada pek gitmedim açıkçası. Sonradan biraz daha yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı artık otuza <laughs> yaklaştıkça bir Karadeniz sevdası içimizde tekrar doğdu. O senelerden birinde Kazım amcayı tekrar görmeye gittiğimde Kazım amca katarak olmuştu. Beni tanımadı.
Yani görmediği için adam beni tanımadı. Ee, o hüzünlü bir andı benim için. Ama şöyle bir şey var. Hepimiz yaşlanacağız. Yani neticede Kazım amca katarak oldu. Kazım amca vefat etti diye hatırlıyorum. Yani yanlış olmasın buradan da ama Boğacık Deresi'ni bok götürüyor. Oradaki bütün fındık bahçeleri yok oldu. Benim kafamda saç kalmadı falan. Böyle baktığınızda bu kötü oluyor ya. Güzel olmuyor yani. Nereden nereye diyorsun hayat olarak. Şu anda da Beşiktaş'ta bir bodrum katında çamaşır <laughs> asıyor. Bu hüzünlü değil. Konuyu değiştireyim diye söyledim. Neyse. Kazım amcanın hikayesi böyle. Şey yapalım. Ee, Timur abinin, Murat abinin ve Şenay ablanın bana verdiği masayı şu an kuracağım. Çok kolay bunların kurulumu. Fıtı fıtı. Şöyle falan koyacağız. Bunlar sonraki işler. Ayakları. Bu biraz pis. Bunu sonra da silelim beyler, hatırlatın. Hı. Al bunu buraya. Al bunu da bunu. Çok kolay dedik ama bunu biz sokma özürlü müyüm neyim anlamadım. Bunu dik, dikçe sokmak lazım. Aa bak bunu nasıl sokmak lazım? Bunu buraya, buraya koyuyoruz. Heh. Ha. Al bunu böyle soktum. Bu ev çok başka olacak. Hayırlısıyla şu tuvalet işini de tam halledersek bu ev bambaşka yapacak. Çok güzel olacak abi. Burası benim ilk evim. Satın almadım tabii ki. Satın aldığım ilk ev zaten bambaşka <laughs> bir ev satın alsam zaten oynarız yani. Ev alacak parayı kazanacağız da ev alacağız da. Vay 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 vay. Aynen. Aynen Johnny Wayne. Dünyanın en güzel gözleri, çiçekler. Sana ettim onca itiraf, hep bu neden böyle. Neyse masa az çok bitti gibi. Onu şimdi bir de sileceğim güzelce ama nereye koyacağım bilmiyorum daha. Böyle. Niye böyle böyle anlatıyorsam? Ben hep böyle böyle anlatıyorum ama değil mi? Neyse güzel şarkı. Koy verdin gittin beni, Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni oy, sevduğum böyle ağlar. Bıraksa dolanayım ayaklarına, anlaşabilirsek ne güzel olur. Koca ellilerle, lililerle. Eğer seni kırdıysam sarıl bana, ama bir gün beni ararsan Bak ruhuma yolu susarsa eli değdi bize, çoktan değişti her şey. Kaç gününden. When angels cry blood, flies of evil in the air. Göklerde kartal gibiydi, kanatlarından vuruldu. Mor çiçekli dal gibiydi, bahar vaktinde kırıldı. Ansızın tarifsiz gelir ya o zamanlar, sormaya cüretim kalmaz. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim, endirdim kaşlarını, babani, babani öldürdüm. Melati almışım da sonra Alemdar'a gitmişim öğleyin. Onu sonra anlatırım fakat kimin bacağını sıkmışım tramvayda. Tişört aldım dün, üstünde taçsız kral yazıyor. King with no crown. Çok yaratıcı değil mi? Müthiş. Ama sevdim bu tişörtümü. Vallahi çok güzel hissediyorum kendimi şu an. Dünya güzeliyim bak. Na na na. Rocky'ydi lan o. Dünya güzelinin şarkısı nasıl olur ki? <laughs> Neyse siktir edin. Günaydın.